Buradan mı yapıyor?
Sen yap Şener, sen güzel.
Evet, burası Kemerkaya'nın sırtı. Yani Narman'ın Kıpkara köyünün her tarafını e, bu şeyde görüşebiliriz bu canlı yayınımızda.
Her yer görünür yani, daha Erzurum bile, Rusya bile.
Bura, burası tam güneyin sırtı. Güneyin sırtı burası. Şu görünen alan ılgınlık. Burası Narman. Narman'ın köyleri. Efendime söyleyelim. Burası Parçik. Aşağı Parçik diyoruz. Burası Yayla Tarla Yavaş. Burası da Şehitler Köyü'nün içerisi diyoruz.
Amburası da başkaları. Ambu da başkaları Murat.
Elmalar diyoruz. Burası canlı yayınımız burada sona eriyor.
<laughs> Ambu da başkaları Murat.
Ya Şener abi sen hiç spikerlik beceremsin.
Ambu da Şener'in eşeği, o da sıpası.
Ama da başkaları Kel. Kel Murat diyorlar.
Ömer abi hele kurtları anlat. Ne ettin sabahına?
Ulan kurtları neydi ağabey? Ben de ne gelirsem orada görünürler.
Alanı söyle ki daha sekiz tane adam var.
Sırtım, kavağın çukuruna çıktım, baktım o sırtlarda gezirler. Bir tane iki tane derken ula ula dememle tam kalktı sekiz tane.
Öyle göster.
O haşırın güneyinden ele açtılar ziyaretin. Bekir Dağı o şey kara güneye doğru gittiler. Sonradan senin itler geldi oraları gezdiler, kokladılar, kavağın çukurun oraları geldiler abi. İtler şimdi kurtlar oralardadır yüzde yüz. Burada malı kolluyorlar onlar.
Sabah erken gelmiş olsaydık yakalardık yani.
Hı? Yok.
He.
Yani şaka değil. Senin itlerle böyle erkenden gelmiş görseydin e, yani o kaçışlarına itler kaybetmezdi, sürerdiler.
Hmm, göreydiler giderler.
Murat.
Devamlı burada görükür abi.
Murat çay suyu kaynıyor.
Bu sırtlarda eğleşirler işte. Burada malı kolluyorlar. Baharın bir cihazını görmüştük, daha beş taneydi.
He.
Şu anda onlar öbürleri de geldi demek ki hep bunlar toplanırlar.
Onu kaldır.
Abi durum vaziyet öyle.
Sonbahar geldi artık güz ya.
He.
Bundan sonra kurt daha tehlikeli olmaya başladı.
Bir de bunlar, bundan sonra artık e, malın önünden alırlar. Malı serbest bıraktım mı? Sefa Usta. Sen dikkat et. İtlerini hep getir. <laughs> Para alacağı nerede şey kargalı?
İtlerin bugün yarısı yarısı burada. Onlar
Yarısı nerede itlerin Sefa?
Evet.
İtlerin yarısı da malın içinde yatıyorlar geride.
Oo, öyleyse bizim itler gelirse şansları yok.
Güz geldi. On, onun ayın yirmi ikisi. Şu anda Kemerkaya'nın sırttayız.
yirmi ikisi mi?
He.
yirmi.
yirmi ikisi.
Kaç günün kaldı Şener abi?
Son bir haftam var.
Ayın birinden mi bırakacak?
Ayın birinde burayı bırakıyoruz.
Murat. Murat senin kaç günün kaldı?
Allah izin verir.
Allah izin verirse bu arkadaş da ayın yirmi birinde, onun on birinci ayın yirmi birinde bırakacak.
He he, ile ile sen ile devam et.
Biz Kıdemliyiz, köydeyiz ya biz Kıdem'den dolayı
Devam et.
Biz bir hafta evvel bırakacak biz bu köylü olduğumuz için. Murat bunlar iki hafta sonra yani bunların hele günlerine on beş gün var, bizimkine bir hafta. Bunlar başkaları olduğu için yani başka köyden olduğu için. Bak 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 görürsen. Sıpaya nedir bak ha.
ayağıyla vuruyor. O sıpa sana ne etti?
Seni hayvan haklarına şikayet edecek.
Ağabey dün de bu gece diye yağmur yağdı. Ortalık parladı. Kemal Kaya'nın sırtından da baktığın zaman bütün alan görükür.
Sıkan da oradan sıkıyor abi. İşte bakıyorsun.
Narman'ın bütün köyleri görükür başkaları hariç. Ondan sonra şu karşıda aslan çayıdır. Bak Sefa oraya tut.
Bir başkalar termaskalar bir var. Ona çay atarsa.
Aslan abi de orada mı çay demli? Bak dumanı görün.
Ne? Yok öyle ben diyemem. Aslanın malı o şeyde şeyde kabandan sıktı adam bak orada ne güzel tam yolun orada çay almış şeyi çayıdır.
Çay atsana. Oy! Ulan telefonu kırdı. Telefonu kırdı. Telefonu kırdı. Vallahi telefonu.
Abi.
Telefonu kırdı. Vallahi telefonu kırdı.
Ağan Kemer Kaya'nın kultuğundaki sefer kavakları çektim mi bak taşta bile kavak bitmiş abi.
Taşlarda ağaç bitmiş.
Nerede bana?
Ha, yeni yolumuzu çek, iptal olan yol da buradan görükür. Anundarın ahorunu, evlerini çek, serasını.
Yapıyor.
Ağabey hele tabuğumuzun başını güzel.
Çayları geçti.
Vallahi buraya çıkıyor. Vallahi.
Sıkarım. Ulan bir yeter sapa ya.
Aşağıdaki mal gelmedi.
Şener abi sen de o şeyler anlat da. Çoban yerenliklerinden koca cellatları. Nasıl etmiş?
Ya onları sonra sonraki programımızda anlatırız.
İkinci bölüme bırakacağız
Şu anda
Ya
onları.
gerek yok.
birinci bölüm hele bitmedi da. Kalan kara demli üç.
Başım burada etçilerdi var ya mi?
Ömrümüzü yedin.
Burada etçiler başım ya.
Aa.
Bir kara yapardı şimdi burada var.
Murat şimdi yeter ya.
Hı? Mala bakan olsa gider ama motor.
Karım kafana basar.
Çek ama.
Ola motora bin lira vereceğim verirsen.
Bin lira.
Eşekten indir. Bin lira vereceğim değil mi? Getir kapıya bırak git. Garanti ver.
Hı, oradan yetiştiremiyorum.
Tarlanı amına koydun sikine anasını bırakmış.
Canlı yayında bitmez ki amına koyayım.
Kargo konuşmayın beyler. Canımı sıkmayın bak. O totilerin çek oradan Murat abi.
Ha, kaynı Murat hele getir Murat. Kaynı mı Sefa?
Bırak iş yapar diyor. Bırak ondan uğraşma.
Şuna bir bakarsa çöz çayı ağabey.
Abi az kaldı. Az kaldı.
Ağabey bardağı yani bu büyük şehirlerde olsa bardağı
Kaynayacak.
Ömer Bey, Ömer Bey şu çayın ne şekil, nasıl demlendiğini, nasıl olduğunu bir anlatır mısınız?
beş milyon. Ha, onu mu Şener ağa? Şimdi biz de genellikle e, yabani kavaktan yaparız. Tezek yakmayız. Tezekte böcük olur günah.
Bak helal olsun Ömer abi.
Karıncalar böcük. Böyle yaban kavağını güzel düzeriz. Altına Şener e, Aksoy icatı altına taş koyar üstüne. Onun üzerine koyarız ağabey kaynar sisli demlikte Ondan sonra demini alır.
Demliği biraz yukarı kaldırır.
beş on dakika, ondan sonra başlarız bardaklara dökmeye. Ondan sonra vurt vurt seçeriz. <laughs> Tamam mı?
Hangi kahvede bu orijinallik var?
Hiçbir kahvede yok. Sadece bizim köyde olabilir. Bayram Çağlar'ın kahvesinde olabilir.
Kahvesinde.
<laughs>
O da arada ateşten yapıyor.
Kahvene de.
Odun ateşinden çay.
Evet. Şu anda mataramız da var. Eskiden şunlar, ben zamanlarca bundan yirmi beş sene evvel davara gitmiştim. Bir İsmail Dağış vardı rahmetli halamın oğlu.
Ya bak abi. Ben sana esnafım canadı hiç.
Mataranın ağzını kapat, meğer açık bırakırmışsan kaynırmış.
Yani kapattı.
Benim haberim yok. Ben bunu kapattım.
Acemi zamanlar.
Acemi zamanım orta kaçakta ben dedim bu o zaman dört beş bardak alırdıysa. Baktım matarayı dedi ola ağzını kapattı mı dedi. Ola dedi sen kapatma patlar o demeye kalmadı, matara uçtu havaya.
<laughs>
Yanında bir kapak var, zincirli kapak fırlamadı. Bir de baktım gittim matara karşıyla geldim ki karnı şişmiş böyle balon gibi. İsmail Dağış gülür gülür hakikat hele.
Uçtu.
Gülür gülür ne getirdi dedi hele onu getir bir ölç. Getirdim ölçtüm iki bardak üç bardak fazla aldı. Şişmiş ya.
Şişmiş, açılmış.
He.
He.
Ama çay çok güzel olur şimdi.
Esnaf.
Bu başkaları icatı biz de kaldırdık bunları artık. Ee, he.
Matara mazide kaldı he.
Şu anda
Ama aslında mataranın çayı çok güzel olur.
evet.
Ulan başkaları ne yiyor la?
Onu tatıra yer, elma yer.
Yok.
Buradan şaşmıyor valla.
Yok teşekkür ederim.
He?
Ola bir elma verdim sabah bu yana hele onu yiyemedi. Ola iki tane Şener'e de
Aleyküm selam Eysan abi.
Savaş yeri o.
veremedim mi?
Bay Eysan abinin size selamı var.
Savaş yeri.
Yavaş.
Ben verdim savaş yeri.
Aleykümselam. Bizden de selam söyle.
O kimin?
Dün de şeyden aldım evde.
Selamın duyuyor.
Kimin? Kim o Sefa?
Eysan abi.
Kim?
Eysan abi de Hacı Lütfü'nün oğlu.
Ha, aleykümselam.
Ankara'dan Ankara'dan selam verilir.
Bizden de selam söyle.
Oh deyir, için çayı deyir. Keyif sizin. Biz Ankara'da deyir şimdi kafelerde bulanık su içirik.
Yok sonra bizim burada korona morana yok. Serbest Allah'a şükür. Dağda, taşta.
Aynen biz şu anda e, orijinal, doğal, koronasız bir hayat yaşıyoruz.
He.
Korona olan yerlere de Allah kolaylık versin. Allah sabırlar versin. Ne yapalım?
Abi eğer koronayı dert etmişseler bunu kafaya takmamamaları için Erzurum Narman Şehitler Köyü'ne gelmeleri lazım. Çay, <laughs>
Evet, köy. Bay sana abi duyursan köye gel deyir, hayatın yaşa.
çaylarımızı içmeleri lazım. Koronadan uzak kalmaları lazım. <laughs> Ne Murat?
Çalışmak için parçalayalım lazım he.
İhsan abi üniversiteyi bırakacak gele.
Evet.
Abi nasıl?
Teşekkür ettim iyice.
Bak şu anda Sefa Şener çay atıyor. Çayın nasıl demleme işi Şener'e ait.
Evet, Şener abinin
Emimin oğlu bunda profesör.
Tamam da bu çadırların ateşinin içine ne
profesyonel
Çay demlemesini yani biliyor.
içine?
günde dört sefer çay demlir.
Evet. Ben çoğu zaman demlirik hemen doldurur içerim. Behlemem. Şener'i behleyeceğim on beş dakika. O, ondan sonra çay.
Önce sabır değil, sonra çay.
He.
Ama kıvamında olacak değil mi?
Çay demleniriz bu sefer.
Evet. Ama bu kaynadı mı?
Hı?
Buna dem mi attın Murat?
Aha, aha.
Ha.
Atmış abi.
Evet.
Bunun ilacı da bu.
Şener abi onun çayın demleme tekniğini yapıyor. Bak ölçüyle. Avuç ölçüsü.
Bizde öşme möşme yok. Bizde avuç işi. Adam başı bir avuç.
Şimdi o çayı gördüler.
E bu oğlum yeter ya sen de tam.
Diyorlar zaten o D D T gibi çay. <laughs>
Çayı bile içelim.
Çay demlemiş D D T demli.
Şimdi bu aslında kafa çayı. Sabahının kahvaltı çayını asfaltının üzerinde içtik.
Aynen.
Buna kafa çayı derler de yine atıştırmak isteyen atıştırabilir. Ekmeğimiz, şerdi peynirimiz, çatamiz, çoracımız hepsi var.
Az bu şey atar. Şuna
Hı, atma.
Belki Sefa Bey'in bali vardır belki şu anda. Arada getirir yiyerek sağ olsun. Yani
Afiyet olsun İhsan abi. Gene gelirsen gene çay demler hep sana. Kurban olayım. İhsan abi diyor geçen de çay demlemiştin diyor.
Tamam gece.
Çok güzel dedi. Yine çay demleriz abi.
abi bizim çaylar güzel olmaz.
Ula Eksan gel çay çay Eksan.
Hele şu anda Refet görürse Refet. Refet bunları bilen bir kişi Refet görürse şimdi diğer keşke orada olsaydım da bir çöz saydım. Refet bir eşmek isteseydim arasına kerti peynir koysaydım.
Hep meclis itmeyi çok severim. Onun şeyi hep meclis itmek.
Odun da öyle bol bol yakırsan ki var ya. Amına koyursan ama getirene.
Sağ olsun getirene eline koluna sağlık ağabey.
Vallahi bak. Yeter lan yeter.
Yeter dur. Vaktinde uzak.
Sen hep tutuyorsun.
Nereye çıktın?
Hayır.
İçeride boğuşursa yarağı yedi. Yemez kötü bu.
Ben buraya otur ha.